Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere ağız kokusu neden olur, hangi hastalıkların habercisi olabilir ve tedavileri nelerdir konularını anlatacağım. Şimdi başlıyorum. Ağız kokusu genellikle ağız hijyeni ile ilgilidir. Ancak bazı hastalıkların belirtisi de olabilir. Sindirim sistemi, kulak, burun, boğaz, kalp, akciğer, böbrek gibi organların da dahil olduğu geniş bir alana dikkat edilmelidir. Sabahları sıklıkla oluşan ağız kokusu gece az salgılanan tükürük sonucudur. Tükürük salgısı diş plaklarının ürettiği asitleri nötralize etmek, yani etkisizleştirmek, diş eti, dil, yanaklarda biriken ölü hücreleri ayıklamak ve zararlı bakteri üretimini engellemek gibi görevleri olduğundan gece az salgılandığında saydığım bu nedenlerden dolayı sabah ağız kokusu olması normaldir. Ayrıca bazı ilaçların yan etkisi olarak ve ağız yoluyla yapılan solunum sonucu da ağız kuruluğu ve buna bağlı ağız kokusu oluşabilir. Burundan solunumu etkileyen fiziksel bir engel varsa ya da sinüzit gibi hastalıklar bulunuyorsa bunların tedavisi bu nedenle çok önemlidir. Ağız ve sindirim sisteminin birbirine olan bağlantısı nedeniyle bağırsaklardaki bakteri florasının kötü yönde bozulması ve zararlı bakterilerin buradaki besinleri tüketmeleri sonucu ortama metan ve hidrojen gazı çıkarırlar. Bu gazın sindirim kanalı yoluyla ağızdan atılması da ağız kokusuna diğer bir sebeptir. Eğer bu bağırsak florası çeşitli probiyotik destek ürünleriyle ve prebiyotik besinler tüketmekle iyi yönde düzeltilmezse iltihaplanma, zayıf bağışıklık ve otoimmün hastalıklara da neden olabilir. Konu ile ilgili videolarıma yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Yine çevresel faktörler nedeniyle vücudumuza aldığımız zehirli maddeler normal olarak karaciğer, böbrekler ve bağırsaklar yoluyla atılır. Bu organlarda bir hasar olduğunda akciğerler yardımıyla nefesle atılması sırasında da ağızda koku oluşur. Ayrıca beslenmemize bağlı olarak şekersiz ve karbonhidratsız bir diyetle veya uzun süre aç kalındığında vücudun şeker yokluğunda enerji olarak yağları yakması sonucu keton cisimleri üretilir. Bunlar gaz formundadır. Bu gazlar kan yoluyla akciğere, oradan da nefesle atılırken ağız kokusu yapabilirler. Bu nedenle karaciğer, böbrekler ve bağırsak sağlığı çok önemlidir. Diğer bir sebep de solunum yolu enfeksiyonları olabilir. Sinüzit ve alerjiler nedeniyle burundan nefes kısıtlandığında ağız kuruluğu olur. Hastalığa bağlı burun akıntısı, dil kökü ve boğazda bakteriler için üreme ortamı yaratır. Bademcikte biriken ve katılaşan bakteriler ağız kokusuna neden olan sülfürik gazları oluştururlar. Bu da ağız kokusu yapar. Şimdi de sizlere ağız kokusunu yok etmenin mekanik, kimyasal ve doğal çözümlerini anlatacağım. Mekanik çözümler diş etinin fırçalanması, dil üstünün uygun bir malzemeyle temizlenmesi ve diş ipinin kullanılmasını içerir. Kimyasal çözümler nelerdir dersek, gargaraları, günlük ağız bakım suları ve ağız içi spreyleri ve bazı şekersiz sakızları kullanımından oluşur. Ancak bu malzemelerde genellikle kullanılan alkol, yapay tatlandırıcılar, sentetik gıda boyaları, mısır şurubu gibi hidrojen peroksit ve klorheksidin gibi kimyasallar hem kanserojen hem de bağışıklık ve sindirim sistemine zarar verici olduğundan sadece zorunlu hallerde diş hekimi reçetesi ile olmakla sınırlı olarak belirli zaman aralığında kullanılmalıdır. Eğer ağzınızda civa içeren dolgunuz varsa bu malzemeler dolguyu eriterek civanın açığa çıkmasına da sebep olabilir. Bu nedenle çok dikkat edilmeli ve ilgili doktor kontrolü dışında kullanılmamalıdır. Doğal çözümlere gelince bunları 10 farklı maddede sizler için derledim. Doğal çözümler: 1. Tuzlu su ile gargara ve günlük 1,5 litre su tüketmek çok önemlidir. Tükürük salgısını teşvik etmiş oluruz bu şekilde. Böylelikle de bakteri oluşumunu engelleriz. İkinci maddemiz probiyotik kullanımı. Probiyotikler bağırsağınızdaki sağlıklı bakteri sayınızı artırır ve sindirim hastalıklarından kaynaklı ağız kokusunu yok eder. Ayrıca kokulu sülfür gazlarının üretimini ve diş eti kanamalarına bağlı kokuları da azaltarak ağız kaynaklı kokunun giderilmesine yardımcı olur. 3. Tarçın. Doğal bir antiseptik olduğundan ağızdaki bakterilerin yayılmasını durdurarak ağız kokusunu önler. Limon, bal, tarçın ve sıcak sudan oluşan bir karışımın hazırlanıp gargara olarak kullanabilirsiniz. Tarçın çiğneme çubukları da ağızda mikrobiyal çeşitliliği olumlu yönde destekleyen lifler içerir. Dördüncü maddemiz yoğurt tüketilmesi. Yoğurt, Lactobacillus adı verilen sağlıklı bakterileri içerir. Bu sağlıklı bakteriler vücudunuzun çeşitli bölgelerindeki kötü bakterilerle savaşmanıza yardımcı olur ve ağzınızın pH seviyesini dengeleyerek bakterilerin üremesi için uygun olan ortamı yok eder. Beşinci maddemiz siyah ve yeşil çay. Siyah ve yeşil çayda bulunan polifenoller ağız kokusunu gidermeye yardımcı olur. Polifenoller güçlü birer antioksidan oldukları için hem bakterilerin oluşmasını yavaşlatır hem de ağzınızın ulaşılması zor yerlerini temizlerler. Papatya çayı asidoz ve disbiyoz sebepli ağız kokusuna karşı yardımcı olan diğer bir çayımızdır. Hem bağırsaklarınızdaki floranın bozulması hem karaciğer gibi filtreleme organlarından kaynaklanan ağız kokusunu gidermek için kanınızdaki toksinleri temizleyen bu doğal bitkiden faydalanabilirsiniz. Altıncı maddemiz organik elma sirkesi. Bu organik elma sirkesinin içinde bulunan doğal asitlerin çok güçlü antibakteriyel özellikleri vardır. Ayrıca midenin pH seviyesini dengeleyerek sindirim rahatsızlıklarını giderir. Limon suyu da asidik özelliği sayesinde tükürükteki pH seviyesini dengeler. Ağızda kötü kokuya ve hastalıklara yol açan bakterileri temizler. Yedinci maddemiz maydanoz. Maydanoz temizleyici ve antioksidan özelliklere sahiptir. Yoğun klorofil içeriği sayesinde ağızdaki kötü kokulu bileşikleri bastırır ve doğal bir deodorant görevi görür. Dereotu, fesleğen ve nane gibi bitkiler de klorofil sayesinde ağız kokusunun giderilmesine yardımcı olur. 8. maddemiz rezene ve karanfil tohumları. Eski çağlardan beri nefesi ferahlatmak için kullanılır. Hindistan'ın bazı kısımlarında kavrulmuş rezene tohumu hala akşam yemeği sonrasında kullanılıyor. Bu bitkiler nefese taze bir koku veren aromatik esansiyel yağlar içerir. Rezene ağızdaki asitliği azaltarak tükürüğün pH'ını düzenlemeye yardımcı olur ve bakterilerin aşırı çoğalmasını engeller. Karanfilin antioksidan, antienflamatuar ve antibakteriyel özellikleri ağızda patojenik bakterilerin büyümesini, birikmesini baskılar. 9. maddemiz Hindistan cevizi yağı. Özellikle içerdiği yüksek yağ asidi içeriği sayesinde aşırı mikrobiyal büyümenin azaltılmasında ve iltihaplanmanın giderilmesinde etkilidir. İçerdiği maddelerle zararlı bakterilerin üremesini önler. 10.
Maddemiz aloe vera. Doğal bir antifungal ve antibakteriyel bitki özütüdür. Araştırmalar bakteri plağın azaltılmasında aloe veralı gargaraların etkili olduğunu göstermiştir. Ayrıca kolajen üretimini artırarak ağızdaki yaraların iyileşme kabiliyetini de artırır. Ağız kokusuyla mücadele etmek için kendi aloe vera gargaranızı yapabilirsiniz. Sadece biraz su kaynatın ve soğuduktan sonra aloe vera jeli ekleyin. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere ağız kokusunun oluşma sebepleri ve tedavisine yönelik doğal çözümleri sizlere aktardım. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.